Olay, Samsun'un Canik ilçesi Soğuksu Mahallesi'nde dün meydana geldi. Edinilen bilgiye göre evine giden ev hanımı SÇZ ile dolmuşta karşılaşan OKT ile AU adlı kadının boynundaki altın zincire takılı 30 bin liralık tam altını fark edince kendisine takibe aldılar. SÇ oturduğu evin apartman girişinden girdiği sırada peşinden takip eden OK, kadının boynundaki altın zinciri kapkaç yöntemiyle alıp kaçtı. Polis önce AU adlı kadını, ardından da çaldığı altın ile kaçan OK'yi yakalayarak gözaltına aldı. Çalıntı altın sahibine teslim edildi. Samsun Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Hırsızlık Büro Amirliği'ndeki sorguları tamamlanan AU adlı kadın ile OK isimli şahıs bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.